Merhaba sevgili çocuklar. Dakikhoca ile bir dakikalık bu dersimizde dünyanın şekliyle ilgili yapılan görüşlerin neler olduğunu öğreneceğiz. Aristoteles ay tutulması sırasında dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu fark eden ve dünyanın yuvarlak olduğunu savunan kişidir. Galileo teleskobu icat etmiş, gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü ispatlamıştır. Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen fakat bunu ispatlayamayan ilk bilim insanıdır. Magellan dünya yuvarlaksa aynı yöne gidersen aynı yere gelirsin görüşünü ispatlamak için 3 gemiyle yola çıkan, bu yolculuğunda hayatını kaybeden fakat bu yolculuk sayesinde dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayan kişidir. Kopernik dünyanın ve gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü söyleyen kişidir. Kolomb dünyayı yuvarlak varsayıp batıya doğru gidersem Hindistan'ı bulurum diye düşünen ve çıktığı deniz yolculuğunda Amerika kıtasını keşfeden kişidir. Biruni mevsimlerin ne zaman başladığını belirleyip dünyanın çapını bugünkü değerlere en yakın bulan ilk Türk bilim insanıdır. İdrisi dünyanın küre şeklinde olduğunu düşünen ve o güne kadar bilinen en iyi dünya haritasını çizen kişidir. Eski Yunan düşünürler dünyanın etrafının nehirler çevrelediği düz bir tepsi şeklinde düşünmüşlerdir. Thales dünyanın daire şeklinde ve etrafının sularla çevrili olduğunu düşünen Yunan düşünürdür. Babiller dünyayı denizde yüzen bir tepsiye benzetmiştir. Mayalar dünyaya yüzen bir timsah olarak düşünmüşlerdir. Eski Hititler dünyayı okyanusta yüzen dev bir kaplumbağanın üstündeki dört filin taşıdığı yarım küre şeklinde düşünmüşlerdir. Eski Mısırlılar ise dünyayı uzunca bir kutu, gökyüzünü de o kutunun kapağı olarak düşünmüşlerdir. Görüşürüz.